Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hepinizin seveceği bir chicken burger tarifiyle geldim. Öncelikle yarım kilogram bonfileyi robotumuzdan geçiriyoruz. Hepsini birden geçirmeyin. Tavuklarınızı iki parçaya bölüp blenderdan geçirin. Gördüğünüz gibi güzelce robottan geçiriyoruz. Robottan geçirmiş olduğumuz tavuklarımızı karıştıracağımız kabın içerisine alıyoruz. Diğer kalan parçalarımızı da robottan geçireceğiz şimdi. Şimdi robottan geçirdik tavuklarımızı. iki dal soğan, taze soğan olacak. Onu da minik minik doğruyoruz. iki diş rendelenmiş sarımsağımızı ilave ettik. Daha sonra doğramış olduğumuz yeşil soğanlarımızı da ekledik. iki tatlı kaşığına yakın tuz, bir tatlı kaşığı dolusu köri, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon ilave ediyoruz. Ve harcımızı güzelce karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi güzelce karıştırdık. Daha sonra şekillendirme işlemimize geçiyoruz. Bir tane buzdolabı poşetini tezgahımızın üzerine serelim. Bu arada harcımızı da buzdolabında birkaç saat beklettim. Daha sonra büyük bir parça alıp şekillendiriyoruz. Hamburger ekmeği büyüklüğünde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde şekilleniyor hemen. Şekillendirme işlemimiz bittikten sonra un, yumurta ve mısır gevreğine batıracağız. Öncelikle unumuza batırıyoruz her yerini kapatacak şekilde. Daha sonra yumurtamıza batırıyoruz. Ve son olarak mısır gevreğimize buluyoruz. Mısır gevreğini de önceden robottan çektim biraz.
Gördüğünüz gibi her tarafını güzelce gevrekledim. Şimdi bir adet orta boy soğanımızı ince ince dilimliyoruz. Bu arada karamelize soğan yapacağız. Daha sonra kızgın tavamıza atıyoruz soğanlarımızı. Soğanlarımız kavrulurken bir çay kaşığı kadar toz şeker ilave ediyoruz. Tekrardan güzelce kavuruyoruz. Şimdi chicken burgerlerimizi kızartmaya devam edeceğiz. Öncelikle tavamıza sıvı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra kızmış olan yağımıza burgerlerimizi diziyoruz. Gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Şimdi diğer tarafına çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi kızarıyor. Daha sonra hamburger ekmeklerimizi tost makinesinde biraz ısıtıyoruz. Daha sonra tabanına mayonez sıkıyoruz. Pişmiş olan burgerlerimizi ekmeklerimizin üzerine koyuyoruz. Daha sonra üzerine karamelize soğanımızı ekliyoruz. Daha sonra üzerine tekrardan mayonez gezdiriyoruz. Siz dilediğiniz sosları da kullanabilirsiniz. Ve son olarak ketçap.
Daha sonra üzerlerini kapatıyoruz. Bir tanesini kesip içerisini gösterelim size. Herkesin rahatlıkla sevebileceği bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun.